Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Samsung Galaxy Note 10 cihazının oyun performans testini yapıyoruz. Intro. Bildiğiniz gibi Samsung Galaxy Note 10 cihazı 2019 yılının Samsung amiral gemisi. Plus takısına sahip olmasa da kullandığı işlemci, grafik birimi ve RAM kapasitesiyle performans anlamında Plus'tan bir farkı olmayacağını düşünüyorum. Döneminin en iyi cihazlarından bir tanesi. Şimdi hızlı bir şekilde cihazın teknik özelliklerini hatırlayalım. Ardından da oyunlarda bize nasıl performans sunuyor onu görelim. Cihaz 7 nanometre üretim sürecine sahip olan Exynos 9825 işlemcisini kullanıyor. Bu işlemci 8 çekirdekli ve çekirdekleri farklı farklı mimarilere sahip. İki çekirdek Samsung M4 mimarisine sahip ve 2.73 GHz hızında çalışıyor. Diğer iki çekirdek ise ARM Cortex A75 mimarisine sahip ve 2.4 GHz hızında çalışan performans çekirdekleri. Geriye kalan 4 çekirdeğimiz ise 1.9 GHz hızında çalışan ve ARM Cortex A55 mimarisine sahip tasarruf çekirdekleri. Samsung Galaxy Note 10'un grafik birimi yani ekran kartı ise Mali G76 MP12. Oğlum gitmiyor mu motor ya? <laughs> Son olarak cihaz 8 GB RAM ve 256 GB depolama alanına sahip. Şimdi gelelim oyun testlerine. Evet arkadaşlar, şimdi ilk oyunumuz olan PUBG Mobile'e giriş yapıyoruz. Bu telefonun kendi içerisinde bir FPS ölçer programı olduğu için ben her zaman kullandığım FPS ölçer programı kullanmıyorum. Aynı zamanda bu testte de telefonun sıcaklık değerleriyle birlikte bir test yapmış olacağız. Şimdi Note 10 cihazıyla alakalı beni hayal kırıklığına uğratan bir durum oldu. Bu durum şu şekilde size göstereyim. Buradan ayarlara girdiğimizde akıcıda aşırı FPS değerlerini bize verebiliyor. Ancak HD modu aldığımızda sadece aşırı yükseğe kadar bize izin veriyor. Bu tarz tepe model cihazlarda GFX2 kullanmayı zaten tercih etmemeliyiz. Çünkü belli bir miktar para verdikten sonra telefon zaten kendiliğinden bize o performansı sunmalı. Yani bize ekstra bir uygulamayla bu performansı arttırmaya çalışmamalıyız. Şimdi FPS değerimiz burada gözüküyor. Sıcaklık değerimizle birlikte. Gelin bir oyuna girelim. Bakalım durum ne olacak. Evet, oyunumuza giriş yaptık. Gördüğünüz üzere HD ayarlarda sabit olarak 40 FPS değerler veriyor bize. Biraz oynayalım. Bakalım FPS değerleri ve sıcaklık değerleri hangi düzeyde olacak.
Evet, iki tane botu yere sermeyi başardık. Bu telefonun Pubg Mobile performansı ile alakalı şunu söylemek istiyorum. Gerçekten ekrandan baktığımızda çok güzel bir görüntü var. HD ayarlarda olduğumuz için. Diğer telefonların HD ayarlarını da gördüm ben. Bu telefonun gerçekten ekran kalitesinden dolayı sanırım. HD ayarlarda diğer telefonlardan daha kaliteli bir görüntü sunuyor. Akıcılık olarak da aslında herhangi bir sıkıntı yok ama 60 FPS oynamak varken neden 40 FPS arkadaşlar? Yani anlam vermek mümkün değil. Lafı da fazla uzatmadan bir iki adam daha vurup Pubg Mobile testimizin sonuna doğru gelelim.
Evet arkadaşlar, bu noktadan sonra söylenecek fazla bir şey yok. Yaklaşık 10-12 dakikadır oyunu oynuyorum. Sıcaklık değerimiz 39 derece. FPS değerimiz de sabit olarak, bir saniye. Lan videoya veda kapanış. Lan sıcaklık olarak da evet, yaklaşık 13 dakikadır oyunu oynuyorum. Şimdi sıradaki oyunumuz olan Mobile Legends'a geçiş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyunumuz olan Mobile Legends'a giriş yapalım. Evet, şimdi öncelikle ben size ayarları göstereyim. Yine şaşırtıcı bir şekilde bu telefonda aşırı ayarını kendimiz seçemiyoruz. Bunun yerine ben zaten bütün ayarları en yükseğe getirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi gelin bir maça girelim.
Şu ana kadar yaklaşık 7-8 dakika oldu. Telefon neredeyse sabit bir şekilde 60 FPS performans bize sunabiliyor. Sıcaklığımız da 39 derece seviyesine geldi. PUBG'yi kapattıktan hemen sonra bu oyuna giriş yaptığım için bence bu sıcaklık değerleri gayet normal. PUBG'deki hayal kırıklığım bu oyunda yok diyebilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Note 10 cihazımız bizlere Mobile Legends oyununda en yüksek ayarlarda neredeyse sabit 60 FPS performans vermiş oldu. Şimdi sıradaki oyunumuz Call of Duty Mobile'a geçiş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi son oyunumuz olan Call of Duty Mobile'a giriş yapalım. Evet, oyunumuza giriş yaptık. Hemen ayarları göstereyim. Burada gördüğünüz gibi maksimum kare hızında ve çok yüksek grafik kalitesindeyiz ve olabildiğince her şeyi en full'e getirmeye çalıştım. Şimdi gelin bir oyuna girelim. Bakalım cihazımızın performansı nasıl olacak. Evet, en yüksek grafik ayarlarında şu anda sabit olarak 60 FPS aldığımızı görebiliriz.
Evet arkadaşlar, Call of Duty Mobile oyunumuzun sonuna geldik. Şimdi videonun sonuna doğru geçelim. Evet sevgili dostlar, Samsung Galaxy Note 10 cihazı 2021 yılının popüler oyunlarında bizlere nasıl bir performans verdi? Sizlerle birlikte onu gözlemlemiş olduk. Açıkçası cihazın Pubg Mobile oyununda HD grafik ayarlarında bize aşırı FPS moduna izin vermemesi beni hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Bu tarz yüksek fiyatlı amiral gemi modellerinde oyun testi yaparken GFX Tool tarzı 3. parti uygulamalar kullanmayacağım. Çünkü biz bu cihazlara hatırı sayılır bir para ödeyerek sahip oluyoruz ve bunun neticesinde de 3. parti uygulamalar kullanarak performans arttırmaya çalışmamalıyız diye düşünüyorum. Toparlayacak olursam cihaz hem performans hem de ısınma konusunda beni oldukça memnun etti diyebilirim. Isınmaya bağlı performans kaybı da oldukça azdı. Son olarak PUBG oynamak için bu cihazı tercih etmeyin diyorum ve videonun sonuna geliyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aklınıza takılan her türlü soruyu yorumlara yazmayı unutmayın. Teşekkürler.